Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indi. İnşallah hatimleriniz devam ediyor. İnanıyorum ben. Kadir Gecesi'nde veya Arife günü hatimlerinizi, dualarınızı katacağız inşallah. Başka zamanki gibi değil. Ramazan'daki ücretiniz başka. Biz ücretsiz pek iş yapmaya alışık değiliz ya. Menfaat mesela adam bir yövmiye biçiyor. 5 milyar de 10 milyar işe gideriz. Niye? Fazla veriyor hocam. Zeytin sırık var, bu 1,5 milyar, sen 1,250 veriyorsun. Allah da bir harfine şehitlik veriyor diyorum bak. Şehitlik öyle basit değil. Hafızım ben. Hakkıyla görevi yaparsam, hafızlığı yaşarsam 10 kişiye şefaat edebiliyorum. Onu da İslam'ı yaşarsam, hizmet edersem. Ama şehit 70 kişiye. Kur'an'dan bir elif demen Allah bir şehitlik yazıyor. Bu teraviye devam eder, 5 vakit namazı devam eder, zekatını fitreni verirsen Allah her hareketine cennette döşenmiş bir köşk veriyordu. Başka zaman şimdi şehir veriyor. Sadece bir iki tane örnek veriyorum ha. Sadece bir iki tane örnek veriyorum. Masal gibi, hikaye gibi dinlemeyin. Efendimiz söylüyor bunları toplamını. Yani bir şehir bahşediyor. İnşallah hatimlerimiz devam ediyor. İlker de yarın sabah gelecek. Boğazımız düzeldi. Yavaş yavaş tane tane okuyoruz. Ha hocam ben kendim okuyamıyorum. Takip ediyorum. O da olur. Ama Kur'an'ını başka zamanlar okumadığın için ben biraz kendim için, şahsım için değil mi? Ben zaten hızlı okuyorum. Okuduğun din, Kur'an'ı takip edemiyor adam. Niye? 11 ay okumuyor Kur'an. Hani Kur'an mı öksük, öksüz, öksüz, hoca mı hırsız diye bir şey okudum. Anlatıverdim size hutbede, dinlediniz değil mi? Ramazanlık devamlı talebe bir yerde şey kalıyormuş, hoca kalıyormuş. Sürekli. Her sene iftar veriyorlarmış. Yalnız o misafir kaldığı evde yemek yedikten sonra diğer odada namaz kıl demişler ona. Akşam namazını kıl demişler. Yalnız orada da rahlenin üzerinde para varmış, paralar. Şimdi namaz kıldıktan sonra hoca camiye gitti ya. Bunların aklına geliyor. İftar verdiler ya hocaya, Ramazan'ı hoca tutmuşlar. Paralar kaybolmuş. Allah Allah. Kalktı da hoca bu hırsız değil ya, paraları çalacak değil ya, bir namaz kıldı adam odan. Rahlenin üzerinde paraları unutmuş bunlar. Hoca da söyleyemiyorlar. Hocam bizim paraları sen mi çaldın? Diyemiyorlar. Bir sene bunlar hocaya küsmüşler, bir şey de diyememişler ama bir sene küstürmüşler. Seneye yine iftar, herkes iftar alırken hocayı bunlar da yine sıraya girmişler. Hocaya gelmiş sıra yine bunlara iftar.
Bu sefer yemeği yedikten sonra hocam demişler sana bir şey söylemek istiyoruz. Bir senedir biraz biz size soğuk duruyoruz, farkına varmışsınızdır. Ben de anladım diyor. Niye soğuk duruyorsunuz siz bana bir senedir? Geçen sene diyor bize iftara geldin sen. Geçen sene iftara geldin. Bizimden de yemeğini yedin, yan tarafa namaz kılmaya odayı gösterdik sana. Biz rahlen üzerine paralar vardı. Paralar sen girince kayboldu hocam. İsteseydin verirdik de. Niye söylemedin sen bize? Hoca ağlamaya başlıyor. Ağlama ağlama hocam ağlama. Hakkımız helal olsun. Bir şeycik istemiyoruz senden. Yok diyor, onu ağlamıyorum diyor ya. Ben diyor pencere açık olduğunu gördüm, paralar uçacak diye. O an unuttum size söylemeye. Paraları aldım, duvarda torbanın içinde Kur'an-ı Kerim'i gördüm. En garanti yer burası diye. Kur'an'ın içine sokuverdim paraları. Siz bir senedir Kur'an-ı Kerim yaprağını hiç açmadınız mı ya? Ben ona ağlıyorum diyor ona. Siz bir yıl geçiyoruz. Hiç Kur'an-ı Kerim'in yaprağını açmadınız mı ya? Her gün Yasin okuyan şehit olur. İki namazdan sonra ammayı okuyan öleceği yeri görmeden Allah canını almaz. Akşam yatsı arası Vaka okuyan zengin olur. Yatmadan Tebare okuyan kabir azabı görmez. Siz okumadınız mı ya hiç Kur'an-ı Kerim'i? Kardeşler, asıl Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiş. Eğer Kur'an bilmiyorsanız öğrenin. Bir dakika Allah'ın yemeğini, çayını içmeyin. Allah'ım ben kim Kur'an bilmedi sanki hiç dünyaya gelmedi. Kur'an bilmeden sen huzuruna gelmek istemiyorum de. Geçen anlattım burada. Anneme dedim okuma yazma bilmiyor. Ben de sana hakkımı helal etmiyorum dedim. 65 yaşında kadına öldü şimdi, Allah rahmet eylesin. Neden bana hakkını helal etmiyorsun dedi. Oğlunu okuttun, hoca yaptın, hafız yaptın. Kendi Kur'an-ı Kerim bilmeden keçi koyun güde güde, o da güzel peygamber mesleği. Kabire gireceksin dedim. Vallahi kadının bir içine işlemiş. Kadın hocalar da vermişlerdi o zaman bizim köye. Kur'an-ı Kerim güzelce okuma yazma bilmiyor, öğrendi. Hatmetti. Her gördüğümde çoğu zaman Kur'an-ı Kerim elinde. Ya kardeşler, Kur'an-ı Kerim en büyük şefaatçi Kur'an-ı Kerim. Ramazan'da elif demeniz şehit sevabı veriyor diye biraz önce söyledim. Ben hafızım. Hakkıyla Kur'an'ı yaşarsam 10 kişiye şefaat ediyorum hakkıyla. Ama şehit 70 kişiye. Bir harf ya. Şu sohbetlere, teravihlere devam ederseniz, zekatınızı, fitrenizi verirseniz Allah döşenmiş bir köşk veriyordu. Şimdi şehir veriyor. Ya bu kampanyayı hangi peygamber ümmeti almış Allah aşkına? Masal değil ki bu anlattıklar. İnsanlar diyor Ramazan'ın mükafatı dağıtılırken kıyamet günü. Ya Rab, bütün ömrümüzü neden Ramazan yapmadın ya? Bütün ömrümüzün hepsini neden Ramazan kılmadın? Bütün ömrümüzü neden Ramazan yapmadın sen?
Elimize telefonlar, internet, TikTok, Face, WhatsApp. Kabirde bunlar yok. Namaz kılıyor adam. Beş bak güzel. Kimi oruç tutup da namaz kılmayan da var. Cennetin kapısına geldi, anahtarı namaz, git dünyada geri al gelecekler. 10 tane ayet varsa oruçla ilgili, 100 tane ayet ve namazla ilgili. Namazı niye bırakıyorsun ya? Oruç tutmamak için bahane arayacağına oruç tutmak için çağırar ya. Oruç tutarken öldüm hocam ben ya. Kıyamet gününe kadar yaşamış, her gün oruç tutmuş sevabı verecek Allah. Bir gün oruç tutmadın, 365 gün tutman lazım onun manevi atmosferini, sevabını yakalamak için. Bu sıradan bir şey değil ki ya. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve men arada an zikri fe inne lehu maişe. Eğer Kur'an-ı Kerim okumazsan, zikrimden uzak kalırsan söz veriyorum diyor Allah. Maişeten danke ve neşrul yevmel kıyamete ama. Seni dünyada maaşa sıkıntı vereceğim. Kabirden kalkarken de kör kalkacaksın. Ebedi aleme görmemek ne demek ya? Kur'an-ı Kerim okumuyorsun. İçindekinden amel etmiyorsun, zikretmiyorsun. Bütün dünya işlerine bahane ediyorsun. Allah rızka kefil, imana kefil değil. Ondan sonra Allah'ın huzuruna vardın. Allah ne diyecek sana? Ya Rab, ben dünyadayken görüyordum, şimdi niye görmüyorum? Allah bak ne diyecek sana? Gâle Rabbi lime aşerteni âmâ ve kad kuntu basira. Allah ben yeryüzünde görüyordum, şimdi niye görmüyorum? Amayım ben. Gâle kezâlike etetke âyâtina fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsa. Sen benim ayetlerimi görmezlikten geldin diyor Allah-u Teala. Allah var mı birader? Var. E niye yok gibi yaşıyorsun? Ya şu parmakların desenine bak. Allah'a inanmayanlara şaşıyorum ben. Tesadüf mü bu? Parmaklara bak. Ya gözümün bir tanesi sırtımda olsaydı, ya ağzım sağ tarafımda olsaydı, burnum burada olsaydı önce burnuma koklatacaktım, gözlerime gösterecektim. Ondan sonra ağzına hak diye elmayı ısıracaktım ama hepsi yan yana bak. Hep tesadüf mü bunlar? Doğa kanunu mu bunlar yani? Nasıl doğa kanunuysa ben bilemedim bu doğa kanunu. Biraz önce izledim. Yutkunma ilgili böyle bir perde var. Önce maddiye tutuyor, ondan sonra iniyor. Hayatını kurtarıyor insanın. Yutkunmayı yutkunamıyorum bazen. Kendime bıraksaydı 35 defa günde hastaneye giderdim ya. Bu kadar mı zindik kafalısınız ya, anlamıyorum ya. Ya tesadüf dediğin nedir ya tesadüf dediğin? Bütün Çinleri ben Umre'den geldim. Endonezyalıları bir tornadan çıkmış gibi hepsi aynı ya. Nasıl tesadüf doğa kanunu mu ya, anlat bana. Sen sadece gördüğüne inanıyorsun da aklını göstersene bana. Akıl bir nimettir. Göster bana aklını. Akıl bir nimettir. Nereden aldın, nereye pompaladın? Akıl bir nimettir. Göster.
Affedersin bir büyük tuvaletini yapamıyorsun da dünya dar geliyor sana, yaptın mı? O bile şükür ya. Aldığın nefes, verdiğin nefes 3 defa şükredeceksin ya. Öyle basit mi o kadar abi ya? Akıl diye bir nimet vermiş Allah sana. Bak şu ecdadımıza yemin ediyorum sana söylüyorum. Eğer bizim gibi Müslümanlık yapsalar biz bugün Allah göstermesin kafirdik. Vallahi bu din için, bu ezan için, bu Kur'an için, bu bayrak için kolları bacaksız kalmasalardı, yiyip yemeyip yedirselerdi, yani yemeyip giymemiş, yedirmişler, içirmişler, bu din için mücadele etmeselerdi biz bugün şu ezanı duymazdık. Şu ezan bize gelsin diye, okuduğumuz Kur'an'ın bir yaprağı bize gelsin diye, vallahi binlerce kadınımız kocası doğrandı. Hizarlara doğranmış peygamberler, ateş çukuruna atılmış insanlar, kolsuz bacaksız insanlar, öyle geldi bu. Balkanlarla doğal yollara gelmedi bu din buraya. Bedel ödediler, bedel. Allah rızka kefildir, imana kefil değildir kardeş. Rızkımızı yemeden kimse bizim canımızı alamayacak. Fakir yaşadırsak belki daha iyi, orta halliysek, zengin olsak ya zekat vermeyeceğiz, ya çalacağız, çırpacağız. Haramımız, hesabımız çok olacak. Salebe'yi dün anlattım. Mescit kuşu. Mescit kuşu. Camiden çıkmayan adam çok zengin olmak için Efendimiz'e dua et diyor. Ediyor Peygamberimiz. Etmek istemiyor önce. Şükrünü eda edebildiğin az mal, şükrünü eda edemediğin çok maldan daha hayırlıdır. Gel haline şükret diyor. İlle de zenginlik, ille de zenginlik. Zengin oluyor ama camiye gelemiyor. Haftadan haftaya gelmeye başlıyor. Aydan aya, yıldan yıla, bayramdan bayrama. En sonunda zekat ayetleri geliyor. En fakir normal halli hayvan vermesi lazım. En güzelini veriyor. Bu hesaplıyor, topluyor, çıkarıyor, aşınıyor, kaşınıyor. Benimle beraber mi kazandınız ya diyor. Defolun başımdan. Helak oluyor. Allah azdıracak bir zenginlikse hiç bize vermesin. Nasıl rızasını kazanacaksak o hale bizi büründürsün. Allah'ım rızanı bizi kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. Bir kıssa anlatalım, bitirelim. Kur'an'la ilgili çok güzel ayet hadisler var. Yarın devam ederiz. Üç tane arkadaş oluyorlar. Çoban, daha önce anlattım size. Kur'an öğreten hoca, bir de cömert arkadaş oluyorlar. Bunlar yola çıkıyorlar. Bir dağ başına geliyorlar, suyun başında çıkından açıyorlar. Diyorlar ki hadi biz dua edelim. Yolcunun duasını Allah kabul eder. İkide buyuruyor Kur'an kursunda hocalık yapan hoca da çoban kazandı çoban diyormuş. Yıllarca bu lafı defalarca söylüyormuş. Çoban kazandı çoban. Hocam ikide bir çoban kazandı diyorsunuz ya. Bu çoban ne kazandı bir anlatın. İşte üç kişi biz yola çıktık. Çoban, Kur'an-ı Kerim öğreten hoca ben, hafız yapan hoca ben. Bir de bir tüccar, zengin bir tüccar, anlaştık. Yola çıktık. Bir dağın başında, suyun başında, yemeklerimizin başında açtık ellerimizi, dua ettik. Önce ben dedim ki Ya Rab, Bana öyle bir havadar yerde bir Kur'an kursu ver ki bebeciklere böyle Kur'an-ı Kerim öğreteyim, hafız yapayım onları dedim. Amin dedik. Bak binlerce hafız yetiştiriyorum. Ama benden fazla çoban kazandı, iyi dinleyin diyor. Ben kazanmadım fazla. O daha fazla kazandı. Hayret. Hafız yetiştirenden daha fazla sevap kazanan olabilir mi ya? Ondan sonra ikinci sıraya tüccar giriyor. Ya Rab az kazanıyorum. Birazcık daha çok kazanayım dedim. O da diyor belirli bir makamlara geldi. Geldi sıra çobana geldi. Çoban yutkundu, düşündü, bir şey söyleyemedi. Ya Rab şu anda sen beni yarattın, çoban ne layık gördün. Ben bunu beğenmeyip de senden başka bir şey mi isteyeyim ya Rab? Ben senden razıyım, sen de benden razı ol Allah'ım dedi. Elini yüzüne çaldı, hiçbir şey istemedi. Senin verdiğin şu hale ben razıyım Allah'ım dedi. Ben senden bir şey isteyemem. Senin getirdiğini bana verdiğini beğenmemiş gibi olur. Bunu al da benden bunu ver diyebilir miyim? Belki şer gördüğümde hayır var. Hayır gördüğümde şer var dedi. Vallahi en fazla sevabı çoban kazanmış cennetteki makam. En yüksek o olacak Allah'ın izniyle diyor. O hiç Allah'tan bir şey isteyemedi diyor. Ben senden razıyım. Sen de benden razı ol. Kahrın da hoş, narın da hoş, nurun da hoş dedi ya. Bitti. Şu anda uygun olmayan bir ortamda olabilirsiniz ama en çok Allah'a sabreder, şükreder, bana layık olarak bunu verdim derse, helalından devam eder, ibadetine devam eder, namazları bırakmazsan belki de en uygun meslek senin için odur, bilemezsin. Allah Rabbimizden razı önce. Allah benden razı ol, Allah benden razı ol diyormuş Rabia annemiz. Sus demiş edepsiz, sen Allah'tan razı mısın? İki sıkıntı verdi mi Allah'ı sorgulayıp duruyorsun. Falanca zengin yaptın, ona verdin, buna verdin, bana da belaları verdin. Sus diyor edepsiz, sus. Sen Allah'tan razı mısın? Allah'ım önce senden biz gerçek manada razıyız. Bizi önce insan yarattın, hayvan da yaratabilirdin. Sibirya'da domuz çoban da yaratabilirdin. Hindistan'da öküze tapan adam da yaratabilirdin. Elhamdülillah. Biz bu ezan için, bu Kur'an için, bu ecdadın evladı olarak, mümin Müslüman olarak yarattın ya, insan olarak yarattın ya bizi. Cennete aday yarattın ya, sana şükürler olsun. Ramazan ayımızı üzerimize bizi en güzeli nasip eyle. Dolu dolu yaşayıp bayrama ulaşmayı nasip eyle. Ömrümüzü Ramazan gibi, ölümümüzü bayram gibi eyle. Allah rızası için El Fatiha.